Herkese merhaba. 13 Yıldız Yetimler Vakfı olarak Eskişehir Sivrihisar Yeşilköy'deyiz. Muhtarımız yanımızda, sağ olsun bize yardımcı oldu. Bölgede ihtiyaç sahibi bir ailemize tohum, gübre ve organik un desteğinde bulunduk. Hibemizi yapmamızda emeği geçen başta muhtarım olmak üzere köydeki diğer azalarına hepsine teşekkür ediyoruz. Muhtarım, biraz kendinizi tanıtın sonra.
Hüseyin Sarıkaya, Yeşilköy Mahalle Muhtarı. Sağ olsunlar Kadir Bey bizi aradı. Böyle bir ihtiyaçlı çiftçimizin ismini sordu. Biz de bir vatandaşın ismini verdik. Sağ olsunlar geldiler. Yardımcı oldular. Memnun kaldık. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz muhtarım yardımlarınızdan dolayı.
Sağ olasın. Teşekkürler.
İnşallah çiftçimiz hayrını görsün.
İnşallah.
Tohumunu, gübresini, hayırlı bir hasat olur inşallah bu sene.
Sağ olun. Teşekkürler.
Herkese teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler.